Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına yeni bir Galatasaray transfer kariyeriyle karşınızdayım arkadaşlar. Yorumlarınıza baktım, yorumlarınızda Onyekuru'nun da kiralık olduğunu, hatta Mustafa Muhammed'in de olabileceğini söylemişsiniz. Bu bölümde onları ben unutmuştum. Bu bölümde elimizdeki oyuncuların, kiralık oyuncuların da sözleşmesini tamamen, daha doğrusu haklarını alacağız. Bizim oyuncumuz yapacağız arkadaşlar. Ve geri kalan bölgelerimizde, gerekli olan bölgelerimizde de elimizden geldiği kadar, paramızın yettiği kadar transferler yapacağız. Yeni bölümümüze yeniden hoş geldiniz. Başlayalım. Evet sevgili dostlarım, öncelikle şöyle bir Onyekuru'ya falan bakalım. Yani kimler bizde kimler bizde değil. Sözleşmesi 11 ay içinde bitiyormuş bu arada. Muslera'yla bir an önce sözleşme görüşmesi yapmamız lazım. Muslera'yı kaçırmayalım arkadaşlar. Muslera'yla bir görüşmemizi yapalım. Çok önemli tabii ki. Muslera bizim için tabii ki çok önemli. Çok önemli biliyoruz. O da böyle bir şey istiyormuş. 34 yaşında. Mevcut şartları korumak istiyor diyor. Hayır diyoruz. Karşı teklif bir yıl daha uzatalım. Muslera'yla bir yıl daha uzatalım arkadaşlar. Ne diyor? Eyvallah bir yılda tamam diyor. Serbest kalma bedeli düşünmüyor diyor. Zaten Muslera için tabii ki biz de böyle bir şey istemiyoruz. Ve şimdi çok ilginç bir şey var. Burada bir sıkıntı yaşayabiliriz. Maaşları düşürmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi maaşlar artık eskisi gibi olmaması lazım. 50 bin lira teklif ediyoruz. Belki bizi reddeder. Belki de reddetmez ama biz yine de düşürmek isteyelim. 50 bin lira dedik. Ve daha fazla istedi. Ne istedi bilemiyorum ama şimdi bakalım beraber istiyorsanız. Yani 50 bine tamam ama diyor şöyle bir para vermen lazım bana diyor. Yani Muslera için tabii ki paramız her zaman var. Vereceğiz de. Ama eyvallah Galatasaray Kulübü'nde düşünmemiz lazım. Muslera'yı şu anda hallettik. <clears throat> Etobo'ya bakıyorum şu anda. Etobo arkadaşlar zaten kiralıkmış bizde. Etobo'yu çok düşünmüyoruz. Halil İbrahim Dervişoğlu var. Santrafor bölgesinde 20 yaşında oyuncumuz. Kiralamayı sonlandırıyor. Mesela Halil İbrahim'i de alabiliriz. 2-300 değeri varmış. Şimdi Halil İbrahim Dervişoğlu'nu alsak Santrafor'da Muhammed ya da yedek bir santrafor aldıktan sonra çok yer bulabilir mi? Çok yer bulabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bununla da çok ilgilenmeyeceğim. Onyekuru arkadaşlar satın almak teklif götürelim. 11 milyon euro değeri var. Onyekuru'yu hemen gidip satın alalım. 11 milyon euro değeri var. <clears throat> Zaten bizde şu anda yani yeniden tekrar teklifte bulunacağız. 10 milyonluk bir teklifte bulunacağız. Bakalım ne diyecekler. Daha az teklifte bulunuyorum ki arkadaşlar hani çok para istemesinler bizden diye. 17.400 istediler. Biz 17.400'ü hani biraz daha 12.400 olarak çıkalım. Hani 17.400 fazla. 12.400 ilan ettiğimiz fiyatı değiştirmeyeceğiz diyor. Çünkü çok değerli bir oyuncu diyor. Değerli oyuncu da oynatsaydın o zaman kardeşim bana niye veriyorsunuz lan? 14.400 diyoruz arkadaşlar. Yükseltiyoruz biraz daha. 14.400'ü 16.600 diyor bakın hala. Biz gelelim. Hadi bak 16 dedin, 15 dedim. 15.300'e bu işi bitirelim. 15.300 iyi bir fiyat. Anlaştık diyor, tamamdır. Ömer Bayram sezon sonunda ayrılabilir. Şöyle bir bakalım, 11 ayı var. Yenileme temsilcisi atalım. 47 alıyormuş bizden. Biz onu biraz daha düşürelim. 40 Yani bilmiyorum yani, çok da para vermek istemiyorum arkadaşlar 47 alan bir oyuncuya. Ne diyor? 1 yıllık diyor. 51'i kabul etti. 1 yıllık sözleşme tamam, bu da tamamdır. Arda Turan zaten 33 yaşına geldi. Bu saatten sonra bir 72'lik bir oyuncunun bize çok da bir faydası olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden kalıyor. Martinez, bunu değerlendireceğim ve devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü Martinez çok bölgede oynayabiliyor. Farklı bölgelerde de oynayabiliyor. O yüzden Martinez'le devam edelim. 43 istiyordu. 45 dedik. Serbest kalma bedeli diyor. O yüzden biz görüşme yapalım. Serbest kalma bedeli vermek istemiyorum. 1 yıl dedi. Biz 2 yıl yaptık arkadaşlar. 2 yıl olsun dedik. Serbest kalma bedeli düşünmüyormuş. O zaman beni ne uğraştırıyorsun kardeşim düşünmüyorsan? Gidip orada ne uğraştırdın? Ve maaşını konuşalım arkadaşlar. 43 milyon euro alıyormuş bizden. Biz 43 milyon euroyu 40 milyon euroya çevirmek istiyoruz. Hani daha düşük bir para vermek istiyoruz. Biraz daha düşürmek istiyoruz. Tamam diyor. 40 milyon euro kabul etti. Emre Akbaba var. Emre Akbaba hem camda hem orta sahada hem sola orta sahada oynayabiliyor. O yüzden biz bunu yenileyelim. Değeri de var zaten. 45 oluyormuş. Şöyle bir 48 diyelim. Hadi 48 diyelim. Fazla yükseltmeden 48'e 53. 2 yıllık serbest kalma bedeli yok. 48'i kabul et. Mustafa Muhammed zaten bizim oyuncumuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada hiçbir türlü şey yok. Kiralıklara izin ver falan filan diyor. Benim oyuncum olduğu için burada da sıkıntım yok. Cagne bu arada. Cagne zaten demiştik ki orada kendi geliştirsin demiştik. Ali Yavuz Kol diye bir oyuncumuz var. Santrafor ve sol orta sahada oynuyor. Şu anda kiralıktaymış. Kaç yaşında? 19 yaşında. 64 overall'ı var. Bak bu geldiği zaman etkili olabilir. Bu şimdilik kalsın. Evet, Onyekuru ile görüşelim. Maaşını da çözelim. Onyekuru iyice tamamen bitirelim arkadaşlar. Kafamız Onyekuru'da kalmasın. Ben 4 yıl dedim. 4 yılı kabul etti. Serbest kalma bedeli istemediğimi söyledim. Ne diyor bana? Bir kere bonusları kaldıralım. Şöyle bakalım. 37'ye 340 lirada para istiyor. 37'ye 340. Yani Galatasaray olarak birazcık daha düşük verelim arkadaşlar. Çünkü para bizim için çok değerli. Kabul ediyor Onyekuru. Onyekuru'yu da bitirdik. Şimdi kadromuza istiyorsanız bir daha beraber bakalım. Onyekuru arkadaşlar sol orta saha ama burada bir sol kanat olarak oynuyor. Ben o yüzden Onyekuru'yu yeni, yani sol orta saha değil de sol kanat yapmak istiyorum. Yani bu taktikte. Ya bunu birazcık daha geri çekip ta nereye çekmem lazım sol orta saha olması için, görüyorsunuz. Ama gerçi kendisi santrafor diyor. Ben bunu şeyden gelişim planına gideyim. Evet arkadaşlar, 2 hafta içinde sol kanat oluyormuş zaten. Sol kanat yapıyorum ben bunu. Pardon, sol kanat zaten ben şey yapmam lazım, pardon. Tabii sol kanat yapacağım. Sol orta sahadan sol kanada devşireceğiz bunu. Onyekuru 2 hafta içinde sol kanat oluyor zaten. O tamam. Ve kadromuzda şöyle değişiklikler yaptım. Bu Taylan Antalya'nın olduğu yerde arkadaşlar şöyleydi kadromuz, az önce göstereyim size nasıl olduğunu. Hatta şöyle bir şöyle yapayım daha iyi görelim. Musiala oynuyordu biliyorsunuz burada. Orkun Kökçü oynuyordu ve Fernandes oynuyordu. Fernandes'i bu arada aldık zaten Fernandes'i. Fernandes'i MO olduğu için bir öne alıyorum. Orkun Kökçü'yü cam olduğu için Musiala'nın yerine alıyorum ve Musiala'nın yerine de arkadaşlar buraya Taylan Antalya alıyoruz. Taylan zaten abi ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu isimlerle alakalı inanılmaz sorunlarım var. Siz de biliyorsunuz. Neyse bu şekilde devam edelim. Taylan Antalya'da devam ediyoruz arkadaşlar. Saracchi, Marka, Luyindama. Sağ bekimize Lines, Yedlin falan filan. 3 sağ bekim var. Yedlin'i falan mutlaka satmam lazım. Bu arada El Abdullah 28 yaşındaymış. Saracchi'yi zaten aldık. Marka Luyindama ikilisine bu sezonda güveneceğiz. Muslera'nın yerine de Moleles'i yavaş yavaş kadroya katacağız. Şimdi buradaki şu oyuncuları değiştirelim çünkü Musiala mesela burada mutlaka olması lazım. Santrafor yediğimiz olarak da Dervişoğlu'nun olmaması lazım. Yani burada Muhammed'in yerine, yani yedeğine daha iyi bir santrafor lazım. Emre Kılınç mutlaka olması lazım arkadaşlar. Emre Kılınç'ın da mutlaka olması lazım. Yediğine gerek yok zaten. Emre Kılınç mutlaka olması lazım. Sol orta sahada. Şimdi şöyle bir kadromuza bakalım. Onyekuru'nun yedeği var mı? Var. Emre Kılınç. Oynayabiliyor mu? Gayet oynar Emre Kılınç orada. Tamam. Plata'nın yedeği var mı? Emre Kılınç orada da oynayabiliyor. Plata'nın da yedeği olabiliyor. Orkun Kökçü'nün yedeği var mı? Emre Akbaba. Fernandes'le Taylan'ın yedeği var mı? Burada baktığınız zaman Etova var ama ikinci bir yedek yok yani. Ön liberom sıkıntılı duruyor şu anda. Ön liberom Mustafa Muhammed'in yedeği çok düşük overall'lı. Stoperlerim yedeği var mı? Stoper yedeğim de yok. Beklerim yedeği var. Yani stoper, ön libero ya da CM. Ön libero ya da CM. Gerçi burada Orkun Kökçü'yü CM çekip yani şuraya koyup mesela Fernandes'in yerine bizim yeni almış olduğumuz oyuncumuzu koyabiliriz. Musiala'yı koyabiliriz. Orta sahada çok sıkıntım olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Bunu hemen tekrar değiştirelim. Ve ne demiştik? Stoper ve santrafor. Stoper ve santrafor yedekleri lazım bize. Hadi gidelim stoper ve santrafor yedeği bulalım kendimize. Gelişim planlarını biraz ayarlamak istiyorum. Gelişim planlarını her şey dengeli olmakta açık beki mesela ofansif açık bek diyelim. Ofansif açık bekte biraz daha hızlı oluyor sanıyorum. Bunu da ayarladım Saracchi'yi. Luyindama'ya gelişim planı verelim arkadaşlar. O da tam bir stoper olarak işi oynasın. Diğer mevkiler çok önemli. Libero toplu oynayan defans. Biraz daha hani ayağı daha iyi olsun diye şey yapmışlar. Marcao'ya da yine aynı şekilde gelişim planına gelelim. Buradan da Marcao'ya güç verelim arkadaşlar. Tam bir stoper olsun. Bakıyoruz başka oynattığımız kimler var. El Abdullahi var. Gelişim planına bakalım. El Abdullahi'nin gelişim planında açık beki hiçbir şeyde şu anda ilerlemiyor. Yine de biz açık beki yapalım. Tayland Antalya'ya bakıyoruz arkadaşlar. Tayland'da durum ne? Şimdi her şey gelişmesin. Bazı şeyleri daha fazla gelişsin. Sprint hızı hızlanması, dayanıklılık mesela. Bak dayanıklılık var, çeviklik var. Çapa diyelim Tayland'a. Tayland'da bu şekilde. Başka kimi oynatıyoruz? Onyekuru'yu oynatıyoruz. Onyekuru'yu zaten vermiştik. Emre Kılınç'ı oynatıyoruz. Bak bu önemli, Emre Kılınç. Emre Kılınç'ın sprint hızı falan filan biraz daha artarsa benim için iyi olur. Yani hızlanma falan filan bu iyi. Gedson Fernandes arkadaşlar. Ona da şöyle bir bakalım gelişim planından. Ona ne verelim? Bayağı bir yükseliyor. Uzun pası çok önemli değil oyun kurucu olarak. Yani oyun kurucu diyor, pası daha fazla diyor. Yani daha fazla pası şey olsun. Burada hızı, bitiriciliği, çevikliği ve dayanıklılığı. Ben iki yönlü orta saha olarak şey yapalım bunu. Emre Akbaba zaten gelişim planında şöyle baktığımız zaman gelişmiş oyun kurucu diyelim ona da. Ve geliyoruz Musiala'ya. Musiala benim için çok önemli bir oyuncu arkadaşlar. O yüzden şöyle bir her şeyi gelişeceğine Gelişmiş oyun kurucu, pası, atak pası, çevikliği benim için çok önemli. Çeviklik ve hız. Gölge santrafor. Çeviklik, çeviklik, başka neler? Çeviklik. Evet, bitiricilik falan filan. Bunları çalıştıralım. Ve geçiyoruz Mustafa Muhammed'e. Mustafa Muhammed de arkadaşlar. Hedef oyuncu. Sprint hızı falan önemli. Sprint hızı. Şut nerede? Fizik gücü, şut. Bak hem sprint hızı hem şut. Gol makinesi. Bunu da bu şekilde ayarladım. Bu arada transfer sona ermesinin sadece bir günü kalmış. O yüzden mutlaka şimdi bir stoper ve bir de santrafor 7 almam lazım. Kaç param var? 19 milyon euro param var. 19 milyon euroya bir stoper bir de santrafor bulmam lazım. Acil. Arkadaşlar böyle bir santrafor buldum. Manu Vallejo diye bir santrafor. Kendisi 9 milyon euro 75 de değeri var. Transfer listesine bunu listeliyoruz çünkü 1.67'de boyu varmış arkadaşlar. Çünkü stoperde hiç olmadı bazı oyuncuları oynatabiliyorum. Yani devşirme yapabiliyorum. Ama santrafor bölgesinde gerçekten oyuncum yok. Ve santrafor bölgesinde sadece Onyekuru oynayabiliyor. O yüzden de bu arkadaşımızı transfer edeceğiz şimdi. Arkadaşlar aslında şey düşünüyorum. Gökdeniz Bayraktar'ı transfer ettiğimiz zaman kendinize görüyorsunuz santrafor da oynayabiliyor Gökdeniz Bayraktar. Acaba diyorum Gökdeniz Bayraktar'ı satın alma teklifi götürüp santrafora mı koysak? Yani mevkisinin birinci mevkisini santrafora mı dönüştürsek diye düşünmüyor değilim. Transfer ücreti teklif et diyor. 1.700 değeri varmış. 1200 liralık falan bir teklifte bulunalım. Hemen kovmasınlar bizi, pardon. 1.400 falan diyelim. 1.500 diyelim hatta. 1.500 bir teklifte bulunacağız. Bakalım Antalyaspor bize nasıl cevap verecek? 1.750 sonraki satıştan %4. Yani sonraki satıştan payı kaldır. 1.750 kabul ediyorum. Sonraki satıştan pay olmaz. Çünkü ben onu iyi bir fiyata satacağımı düşünüyorum ileride. Ve Gökdeniz Bayraktar'ı kabul ettik. Şimdi nasıl bir şey oynamak istiyormuş? Ne diyelim? Rotasyon, genç yetenek falan diyelim mi? Genç yetenek. O şimdi diyecek yok biz genç yetenek istemiyoruz. Ne diyor yani? Nadir oynayan oyuncu. Tamam, nadir oynayan oyuncuyu kabul ediyorum. Genç yetenek hiçbir şey değilmiş bu arada. Sözleşme süresine geçebiliriz. 4 yıl diyelim. 4 yıllık bir sözleşme önerelim bakalım ne diyecekler. Tamam diyor. Ben de buna tamam diyor. Serbest kalma bedeli düşünmüyor diyor. Benim için de tamam, serbest kalma bedeli olmasın. Şimdi burada iki kere biz buna gittik. Oh hele şükür kendisi istedi arkadaşlar. İki kere biliyorsunuz ki istemiştik bu almayı, olmamıştı. 3 milyon 800 pardon 3800 euro istiyor. Haftalık sanıyorum bu. Tamamdır. Gökdeniz Bayraktar'ı aldık. Şimdi Gökdeniz Bayraktar şöyle baktığımız zaman Vallejo bu arada kaldı. Gökdeniz Bayraktar'ı buraya direkt koyduğumuz zaman geliyor mu? Bayraktar geliyor. Bakın ünlemle geliyor. Santrafor oynayabiliyor. Sağ orta saha oynayabiliyor ama tam burada oynayamıyor. Plata burada oynayabiliyor mu? Ha, bu şekilde Onyekuru da devşiriliyor diye. Gökdeniz Bayraktar bir şekilde arkadaşlar burada bir sıkıntı oluyor Gökdeniz Bayraktar'la alakalı ama hiç olmadı Gökdeniz Bayraktar'ı da aldık. Hala da paramız var. O forveti alabilir miyiz? Aslında alabiliriz ama ben Gökdeniz Bayraktar'ı oynatmak istiyorum santrafor bölgesinde. Etebo Lines burada. Musiala, Emre Kılınç, Emre Akbaba şuraya koyalım bakalım. Martinez de burada kalsın. Ve bu şekilde de transferi bitiriyor muyuz diye düşünüyorum şu anda stoper falan filan. Santrafor bölgesinde hala oyuncuyu almadık. Şu az önceki oyuncuyu ben bir isteyeyim tekrar. Evet, Vallejo ile görüşüyoruz şu anda. 9 milyon euro değeri var. Bizim 17'miz var. 9 milyon euro değeri olan bir oyuncuya biz 9 milyon euroyu direkt verelim bakalım. Ne diyecekler? 15 diyor tabii ki. Öyle bir şey yani çok fazla söyledin. 15 olmaz. Biz buna 11.600 diyelim ve bu transferi istiyorsanız bitirelim Valencia kulübü. 11 abi ne ilan ettiğin fiyat değiştirmeyeceğim. Ne satıyorsun? Altın mı satıyorsun? 13.600 diyelim o zaman. 13.600 diyelim. Hadi bakalım. 14.100 diyor. Tamam kardeşim, 3'ün 5'in lafını yapmayalım. 14.100'ü verelim. 14 milyon 100'ü verdik ve Vallejo'yu da aldık. Yani şu anda son aşamadayız. Takımdaki rol olarak önemli olmak istiyormuş. Tamam, önemli. Önemliyi kabul ettim. Devam ediyoruz. Kaç yılında gelmek istiyorsun falan filan. 3 yıl diyelim ya da 4 mü dedik, ne dedik? Hiç yani sıkıntı olmasın arkadaşlar bize. Serbest kalma bedeli yok say diyoruz ve maaşını konuşalım. Maaşı geldi yine bana kilitlendi. 28 alıyormuş, ben 30 vereyim. Bir de 200 de şöyle para vereyim. Çünkü niye son saniye transfer olduğu için arkadaşlar korkuyorum yani reddeder falan diye. O yüzden de böyle bir şey yaptım. 43 falan istiyormuş. Karşı teklif bonusları kaldır, tamam diyelim. Ne istedi bizden? 43'e anlaştık. Şimdi böylece bütün transferlerimizi bitirdik. Bu sezon bitti. Yani yarı döneme kadar bitti. Şimdi şöyle bir kadromuza bakalım. Orkun Kökçü burada. Burada sadece benim üzen şu kardeşim oldu. Musiala. Musiala çünkü çok yetenekli oyuncu arkadaşlar. Fernandes'le Taylan oynuyor ama Musiala'nın ne olacak bilmiyorum. Musiala'nın ikinci bir mevkisi var mı arkadaşlar? Bir saniye bakalım. Sol orta saha diyor. Allah Allah. Şöyle koyduğumuz zaman oluyor mu? Aa vallahi oluyor. Musiala burada da oynuyor. Burayı da yedekliyor o zaman Musiala. Tamamdır. Evet, bütün her şeyi yaptık. Elimizden geldiğince oyuncularımızı hazırladık ve son saniye transfer olabilecek mi diye bakalım. Bize şey gelecek mi? Süpersiniz hocam diyor. Kadroya devamlı gelecek falan. Muslera çünkü bizden bir sözleşme istiyordu ve Muslera'dan bir cevap geldi. Şimdi ne oldu? Muslera tamam, ne oldu? Niye buraya attı ki beni? Haber mi var arkadaşlar? Beni niye bir direkt buraya attı? Ömer Bayram için geri bir çektik. Ozan For teklifi falan filan, Bayram için bilmem ne. Pahalı transferlere baktığımız zaman da Marquinhos var. 109 milyon euroya Bayern Münih'e gitmiş Marquinhos. Hayırlı olsun. Arkadaşlar PAF takımda Tosun Demir adlı bir oyuncu var. Kendisi MO oynuyor. 94 potansiyeli var. 63 de şeyi var. Biz bunu A takıma yükseltelim. A takımda dursun o kardeşimiz. Ona iyi bakın çocuklar. Çünkü ben şimdi ara transfer dönemine doğru bir simüle edebilirim. Ama bazı oyuncuları da oynatmak istediğim için şu an simüle etmeyeceğim. Maçları istiyorsanız beraber geçelim. Çünkü hem şey gelebilir, transfer teklifi gelebilir, hem de bazı oyuncuları oynatamıyoruz o şekilde. Evet, Onyekuru'nun pozisyon değişikliğini kabul ediyor musun diyor. Kabul ediyoruz arkadaşlar. Artık Onyekuru sol kanat oldu ve bizim için de iyi oldu. Çünkü o formasyonla oynuyorduk. Onyekuru da tamam arkadaşlar ve şimdi ilk maçımıza geçiyoruz. İlk maçımız kim? Kendime mesela zor bir kararda uygun bir rakip değildi. Arkadaşlar ilk rakibimiz kim? Trabzonspor. Trabzonspor deplasmanında mıyız? Neredeyiz bakalım? Evet, Trabzonspor deplasmanındayız. Basın toplantısı yapıp geliyorum. Bu arada basın toplantısında şöyle bir haber var. Diyor ki Martin Linnes diyor hala diyor sizinle sözleşme imzalamadı diyor. Hani neden falan filan diyor. Ben Martin Linnes'le sözleşme imzaladım. Niye böyle bir şey söyledi ki acaba? Allah Allah, bir dakika Martin Linnes'e ben bir bakayım arkadaşlar, bir sıkıntı olmuyor. Yo, gayet imzalamışım. Ve Trabzonspor mücadelesi gerçekten kadrom şu anda harika gözüküyor. Ve Saracchi, Maraççı, El Abdallah hepsi oynuyor. Takımı hızlı simüle ediyoruz. Trabzonspor'a karşı galibiyetle başlayalım lige. 1-1 berabere kaldık.
Yunus Mallı bir şut çekmiş, bir gol atmış. Biz 5 tane pozisyona girmişiz ve atamamışız. Tebrikler takım. Evet, iç sahada Malatyaspor'a karşı oynuyoruz. İç sahadaki Malatyaspor maçında şöyle bir bakalım takım yönetimine. Birazcık hani değişik oyuncular oynuyor. Musiala'yı mesela burada oynatalım diye düşünüyorum ben şimdi bu maçta. Musiala. Fernandes'i orta sahaya çekelim. Taylan. Fernandes, Musiala, Orkun Kökçü oynamıyor. Fernandes'in yerine de Orkun Kökçü oynasın bakalım bu maçta. Ama Orkun Kökçü biraz yorulmuş. Fernandes oynasın. Burada Musiala'ya şans vereceğim. Hızlı simüle et diyoruz. Ve Musiala hadi oğlum bir şeyler yap. 1-0 kazanıyoruz arkadaşlar. Henry Onyekuru attı. Yine 6 tane şutumuz var. 5 tane fırsatımız var ama neden bilmiyorum. Mustafa Muhammed kaçta oynuyor ya? Mustafa Muhammed 6.8'de oynuyor. Mustafa Muhammed'in yerine kim girmiş? Dervişoğlu girmiş. Abi niye Dervişoğlu giriyor ki? Acaba ben diğer forveti ilk 18'e almadım mı ya? Evet tabii ki diğer forveti almamışım. Benim hatam arkadaşlar. Yavaş yavaş kadro almamız lazım. Diğer forvetimizi şöyle bakıyorum. Yedlin sürekli sıkıntı çıkartıyor. Ben niye oynamıyorum diye. Kardeşim bekleyeceksin. Burası Galatasaray yani herhangi bir takım değil. Şimdi Orkun Kökçü, Fernandes oynuyor. Kimi oynatmadık? Mesela Onyekuru zaten oynuyordu. Emre Kılınç'ı oynatmıyorduk hiç. Emre Kılınç'ı bu maçta oynatalım. El Abdullah yerine Martinez olur mu? Olmaz. Saraç yerine kimse olur mu? Marka yerine kimse olur mu? Olmaz. Muslera yerine Morales olur mu? Yani bence olur. Bir maçlık oynasın çocuk. Konyaspor deplasmanında, gerçi bu zor bir deplasman. Kendi sahamızdaki maçta belki şans verelim değil mi kaleciye? Aynen. O yüzden Morales çıkartıyorum. Tekrar Muslera'yı alıyorum. Kendi sahamızda şans vereceğiz o kaleciye. Hızlı simüle et diyoruz. Haydi çocuklar kazanın şu maçı. 3-0 kazandık, hele şükür ya. Hele şükür ya. Emre Kılınç attı. Henry Onyekuru attı ve El Abdullah attı. Hala Mustafa Muhammed'den gol yok. Şöyle bakıyorum. Manu girmiş bu arada. 6.5 almış Manu. Mustafa da 6.9 almış. Mustafa kötü başladı. Evet, Erzurumspor maçı var. Erzurumspor maçı hemen çok hızlı geldi arkadaşlar. 2 gün vardı arada. O yüzden dinlenemeyen oyuncularımız olabilir. El Abdullah gol atmıştı. Marcao'nun yerine şöyle bir kendi sahamızda Morales çıkacağız. Taylan'ın yerine bizim bu çocuk nerede? Bir dakika dur. Fernandes yerine yine Musiala oynatalım bu maçta. Onyekuru'nun yerine de Emre Kılınç olur mu? Emre Kılınç olmaz. Muhammed'in yerine Vallejo oynasın mı bu maçta? Yok. Ama Muhammed'e bir ders olsun arkadaşlar. Hani Muhammed desin ki lan beni kesiyor hoca, acaba bir şeyler mi olacak diye. Morales kalede. Bakalım, çok riske girdik şu anda. Haydi şu Erzurum'a karşı da yenelim. 3-2 kazandık. Kimler attı gollerimizi? Henry Onyekuru attı. 1-1 olmuş daha sonra. Henry Onyekuru 2-1 yapmış. Martin Lines. Evet, diğer Manu da 7 ile oynamış bu arada ama Onyekuru gollerine gerçekten devam ediyor. Musiala 6.3, Plata 7.3. Evet, Plata'nın yerine bu maçta Emre Kılınç'ı koyacağım. Mustafa Muhammed iyi. Bütün oyuncularım şu anda iyi dinlenmiş durumda. Muslera da iyi. Musiala şu anda oynamadığı için biraz küskün. Bu Vallejo'yu neden ben her maç almak zorunda kalıyorum ya? Bunları burada kaydedelim arkadaşlar. Burada kaydetmediğimiz için sürekli oynamak zorunda kalıyoruz. Antalyaspor mücadelesi. Mustafa Muhammed artık gollerine başla kardeşim ya. 2-0 kazandık. Mustafa hele şükür ya. 34. dakikada Mustafa Muhammed'in golüyle ve Saracchi'nin golüyle, yalnız beklerimiz çok gol atmaya başladı. Bu iyi bir şey. Şimdi bakalım kimler ne almış. Mustafa 8.3 almış. Emre Kılıç 8.1 almış. Güzel Emre Kılıç.
Taylan 8.3. Saracchi çok iyi. Yedeklerden giren olmuş mu? Orkun Kökçü ve Henry Onyekuru burada da güzel şeyler yapmışlar. Kazanmaya başladık arkadaşlar. Bunu alışkanlık haline getirmemiz lazım. Evet, Ozan Vafor'a bir transfer teklifi var. Nasıl bir teklif? Şöyle bir 2 milyon euroluk bir teklif. 21 yaşında 65 overall var. Aslında gelişebilir bir oyuncu gibi gözüküyor ama yani bilmiyorum hani 65'te overall var. Ya şu an yediğimiz de yok ya. Reddedelim abi biz bunu. Çünkü yediğimiz yok arkadaşlar. Ve Karagümrük maçındayız. Karagümrük maçında yine görmüş olduğunuz gibi Mustafa Muhammed golünü atmaya başladığı için devam ediyoruz. Taylan oynayacak. Taylan. Evet Taylan. Fernandes, Orkun Kökçü, Emre Kılınç oynuyor. Emre Kılınç bu arada fazla süre almaya başladı. Bizim sağ beki sağ açığı kesmeye başladı ama Plata sonradan girmiş, golünü atmış. Emre Kılınç'ın yerine girmiş çünkü Plata. Bu arada ilk dakikalarda dakika 31'de Mustafa Muhammed çok güzel oğlum. Ama gol sevincinde mi kırmızı kart gördün oğlum? Ne yaptın? 31'de atıp gol atıp 32'de nasıl kırmızı kart görüyorsun Mustafa ya? Yapma abicim ya. Tam gol atmaya başlamışsın Mustafa be. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın 5.3 almış kırmızı kart gördüğü için. Plata girmiş, golünü atmış. Emre Kılınç kaçla oynuyor? 7 ile oynamış. Tayland'da 7.1 ile oynamış. Burada dikkat çeken yine Muslera olmuş. Çünkü rakibin gerçekten çok şutu var arkadaşlar. Rakip 4 tane şut çekmiş. Muslera helal olsun, gol yememiş. Çaykur Rize deplasmanındayız. Dervişoğlu'nu koymuş oyun otomatik olarak 67 overall'da. Tabii ki biz onu Vallejo ile değiştireceğiz. 75 overall'da. Emre Kılınç geçen maçta gol atamadı. Plata attı ama o yüzden Plata'yı tekrar buraya alıyoruz. Ve Muslera kalede. Oynatmak istediğim aslında bir oyuncu var. Bayağıdır oynatmak istiyorum şu arkadaşımızı. Nerede bu? Demir. Bunu oynatmak istiyorum ama oynamayacak. Orkun Kökçü bu arada harika oynamaya devam ediyor ama bu maçta ne yazık ki Fernandes yerine Musiala girecek. Musiala çünkü önemli bir yetenek. Benim için çok çok önemli bir yetenek. İleride öyle bir yetenek olacak. Musiala'nın o yüzden mutlaka oynaması lazım. Hızlı simüle ediyoruz. Galatasaray Rize Spor deplasmanından 1-1 beraberlik alıyoruz. Henry Onyekuru yine attı. Yine attı. Ama rakibe çok şut çektiriyoruz. Sadece 2 gün sonra yine geldik Gaziantep takımına. Az önce Rize 5 defans oynuyordu. Gaziantep de 5 defans oynuyor. Orkun Kökçü, Fernandes, Taylan, Luyindama, Marco. Tamam, hazırım ben. Emre Kılınç bu arada Plata'nın yerine oynadı tekrar. 3-1 kazanıyoruz. Orkun Kökçü'den gol, Mustafa'dan gol. Mustafa ve Mustafa hatta 2 tane birden atmış Muhammed. Mustafa Muhammed 2 tane birden atmış. 9.7 ile oynuyor. Ya senden istediğimiz bizim bu işte abicim ya. Senden istediğimiz bu oyun. 6.5 olmuş bu arada Luyindama. Luyindama bak, bir dahaki maçta Ozan'a şans vereceğim. Arkadaşlar birazcık bakın şuradayız. Birkaç maç simüle edip Beşiktaş maçına kadar simüle edeceğim. Kendim gelmek istiyorum. 2-0 Hatay'ı yendik. Göztepe maçı var şu anda ekranlarda. Göztepe'ye de 1-1 beraber kaldık, Allah kahretsin. Ve Beşiktaş maçı var. Çünkü Beşiktaş maçını yeni transferlerimizle beraber biz oynamak istiyoruz. Bakalım nasıl oynayacağız diye. Ne zaman? Bir sonraki bölümde. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için lütfen kanala abone olun. Abone sayısı yükselsin. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni bölümde hem Beşiktaş maçı hem de devre arasına gideceğiz. Hoşçakalın.